Gerek meme kanseri, gerekse estetik amaçlarla yapılan implant ameliyatları, yani memebüyütme, meme şekillendirme, memerekonstrüksiyonu ameliyatları, özellikle meme kanseri sonrası radyoterapi alan hastalarda veya bünyesel olarak kapsül oluşumu gerçekleşen hastalarda implantlarda zedelenme meydana gelmektedir. Bu zedelenme sonucu bazen bu aşınma yerlerinden silikonların eridiğini görüyoruz. Bu gibi durumlarda hiç vakit kaybetmeden bu implantların değiştirilmesi ve daha sağlıklı dokular içerisine daha teknolojik olarak ileri düzeydeki implantların yerleştirilmesi gerekmektedir. Özellikle radyoterapi sonrası çok yıpranmış dokusu olan hastalarda implantları çıkarıp yerine hiçbir şey koymadan dokuların kendine gelmesi beklenebilir. Bu bazen çok daha sağlıklı bir dönem olabilmektedir.